Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Ee, birkaç kişi var. Onları bekliyoruz. Onlar da geldiğinde çok güzel bir oyun çıkartacağız. İnşallah avcı olmayız, av oluruz. Çünkü e, av olmak her zaman daha güzel. Ava giden avlanır tarzında herkesi avlayacağım. Aa, başladı başladı oyun başlamış arkadaşlar. Ben neyim ben neyim? Oo, en sevdiğim bloğum arkadaşlar. Ben hiç saklanmayacağım neredeyse. Şimdi nereye girebilirim biliyor musunuz? Şuraya gireceğim. Evet. Şurada ilk biraz dinleneceğim. Ee, strateji uygulayacağım. Sonra da saldıracağım arkadaşlar. Şimdi buraya girdim ben. Evet, çok güzel. Ee, tam zamanlamayla açmışım. Eğer e, açmasaydım, hani first person'dan çıkmasaydım, bir de e, menü kısmının saklamış olduğum zamandan çıkmasaydım sıkıntı olacaktı. E, avlanacaktık. Neyse, sıkıntı olmuyor. Şimdi ben arkadaşlar gözüme kestirdiğimi Hunger Games şeklinde indirmeye çalışacağım. Şunlarla arkadaşlar bakın şimdi. Yerimizi belli edebiliyoruz. Bu da bize ayrıyetten puan kazandırıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bekleyin. Bununla böyle avcılar geçerken yerinizi belli edebiliyorsunuz. Mesela şurada biri vardı az önce gördüğünüz gibi. Biri yaptı buradan. Ben gördüm. Şuradan bakın şimdi. Ben bak, furnace geliyor bir tane. Gördüğünüz gibi bir tane ben attım buraya. Ateş. Ama ben şimdi birkaç kişiyi indirmeye gidiyorum arkadaşlar. Neredeyse hiç saklanmayacağım bu sefer. Ee, oyunun başlangıcında biraz saklandım. Şu an sesim biraz gitti. Neden gitti? Çünkü ben şu an biraz heyecanlandım. Bak geliyor. Ya, Furnace ikisinin de icabına bakıyor. Ben Furnace'a bir yardımcı olayım. Hadi aldım. Çok güzel. Ben mi aldım, başka biri mi aldı? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ah. Tamam, çekil Furnace'cim, çekil. Çekil. Çok gelmeyin avcılar, bence size sıkıntı olur burası. Ha, oha be, herkes buradaymış ya. O bunların spawn bölgesi buraymış ya la. Evet, buraymış. Onu öğrendik. Şimdi bunlar gelsin, ben bunların icabına bakacağım. Şimdi ben sana bir bakayım icabına kardeş. Hoppa. Aldık. Çok güzel. Gel sen, gel gel gel. Sen bizi avlayacaktın değil mi çakal? Sen bizi avlayacaktın çakal. Kaçma kaçma, dur. Avcıyken av konumuna düştün vallahi ya. Hadi hadi gelin gelin hadi hadi. Oğlum mahalleden adam topladım da geldim. Boş geleceğim mi zannediyordunuz? Size avlanacağım mı zannediyorsunuz? Bakın arkamda bir mahalle var. Hadi hadi gelin. Ee, mahalleyi toplayıp geleceğimi hesaba katmadınız değil mi? Ya katmazsınız tabii. Şurası spam bölgeleri arkadaşlar. Tam şura. Bütün balkabağı kardeşler burada oynuyor galiba. Ben de oynayayım sizle.
Herkes burada dans ediyor baksanıza. Aman Allah'ım ya. Mükemmelsiniz. Neyse şuraya çıkacağım. Ama e, çıkamıyorum. Şuradan çıkayım. Zor galiba. Arkadaşlar e, sizin için okuldan daha yeni geldim. Video çekiyorum. Bayağı beğeniyorsunuz videolarımı, izliyorsunuz. E, bu yüzden size çok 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 teşekkür ederim. Buraya ben niye çıkamıyorum? Çünkü buraya yer, e, gelmemiz şey ol. Abi şu an görüyorsunuz hiç avcı yok. Çünkü e, spawn noktalarından avcılar indiği gibi indiriyoruz. İndiği gibi indiriyoruz. Baksanıza hiçbir yerde avcı yok. Geziyorum ben. Lay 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 lay. Neyse neyse. Hmm, şarkı söylemeyeyim şimdi çünkü sesim çok kötü. Hmm, şarkı söylemeye gitmez bu ses. Merhaba. Merhaba. Eğer burada biri varsa gelin, şurada bir sürü balkabağı var. O topluluğa katılalım. Beyler gelin. Sizin yerinizi belli edeyim. Şerefsizlik yapayım biraz. Ya ya. Ha, burada biri var bak. Kar topu mu ne attı bana? Bu ne işe yarıyormuş? Bir şey diyor. Ha bu ses. Bir ses ama ne sesi anlayamadım. Bak burada bu bu sürekli burada durduğu için şimşek çaktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten ben mi yaptım ateşi, o mu yaptı belli değil. Neyse şu adamı alayım ben bir. Gel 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 sen gel. Ben alacağım arkadaşlar eğer yakalayabilirsem. Ki benden önce alabilirler çünkü gerçekten benden daha hızlı gidiyorlar. Ben yakalayacağım onu. Dur dur. Beyler durun ya. Ben alırım, sıkıntı yok. Ay. Nerede bu adam ya? Öldürdünüz mü? Oha be. Hepiniz saklandığınız yerden çıkmadığınız için böyle oluyor işte. Şaka gibi adamlara. Neyse. Bak şu mesela bir blok arkadaşlar. Ee, insan bu galiba anlayacağım kadarıyla. Ee, eğer arkadaşlar bu bölüm güzel giderse ve arkadaşlar evet bloklar kazandı gördüğünüz gibi. Burada birinciler, ikinciler, üçüncüler var ama neye göre birinci, ikinci, üçüncü olmuşlar onu bilmiyorum. Arkadaşlar e, bölüm kısa olduğu için bir bölüm daha atacağım. yirmi saniye kaldı ama yirmi saniyeden sonra beni bir lobiye atacak. O lobiden sonra e, oyuncu bekleyecek. Eğer oyuncu beklerse ben videoyu durdururum. Oyuncular tamamlandığı zaman videoyu açarım. İnşallah bu bölümde e, avcı olurum. Bir dakika şimdi. Ha. Evet beş saniye sonra başlayacak. Güzel bir bölüm olacak inşallah. Neyim ben? Evet tamam. Galiba neyim? Karpuzum ben. Karpuz. Karpuzum. Evet daha karpuz keseceydik. Neyse e, boş verin gırgır şamatayı şimdi.
Hadi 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 hadi. Şu, bakın tepelerden ineceğim şimdi. Bir dakika. Hı, tamam. Aranıyoruz şimdi. Wanted. Hı, karpuzlar. Bakın buraya avcılar gelirse sonra biz giderken bize derler ki hayırdır daha karpuz keseceydik. Boş verin siz burada durmayın. Gelin birlikte avcıları avlayalım, avlanmayalım. Şimdi şöyle buradan gidelim. Arkadaşlar ee, eskiden bu, bu e, serverla ilgili bir video çekmiştim. Selamünaleyküm karpuz kardeş. Eee Saklambaça nasıl girilir adında bir video çekmiştim. O video altı yüz bine yakın izlenmesi oldu. Ee, o zamanlar bazılarınız giremiyormuşsunuz e, server'a. Şimdi arkadaşlar girebilirsiniz çok rahat. Çünkü artık e, server açıldı. Güzel bir şekilde açıldı. Üst sürümler girebiliyor. E, ben size videonun sonunda sürümümü gösteririm. Bu sürümde olanlar bu e, server'a girebiliyor. Server'ın I P'si ve portu açıklamalarım kısmında bulabilirsiniz. Ben yine de size I P'yi söyleyeyim. b h nokta in p v p nokta net. Port ise bir dokuz bir otuz iki. Neyse açıklamalar kısmında bulabilirsiniz zaten bunu. Kitaplık. Bakayım ne tür kitaplar var. Minecraft'ın oyuncunun el kitabı kitabı var mı acaba? Kitaplık kardeş. Bakayım. Yokmuş. Neyse. Abi hiç mi avcı yok yoksa hani avcıları avlıyor musunuz? Anlayamadım ki. Çözemedim valla. Avcıların spawn olduğu yer neredeydi hatırlamıyorum. Hatırlasam oraya gideceğim. Şura mıydı? Yok. Bir dakika bak. Bu da bu da. Selam. Ben de şöyle sana bir artistik yapayım. Sen bana yaptın, ben de sana yapayım. Orada saklanmakla olmuyor. Gel benim gibi böyle etrafta gez. Hayır hayır. Oh. Abi kılıcımı atıyordu. Alamıyorsun bir de bunda bir daha kılıç. Neyse. Abi avcı yok. Avcıları öldürüyorsunuz mu? Çözemedim ki. Neyse. Bulacağım sizi. Nereye saklanırsanız saklanın bulacağım. Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. Aslında avcıların e, bunu bize söylemeleri lazım ama biz avcılara söylüyoruz. Valla oyun değişti. Saklambaçta av olan avcı oldu. Avcı av oldu. Baksanıza avcı yok etrafta. Biz avcıları avlıyoruz. Neyse neyse. İki dakika sonra bu bölüm de bitiyor bakayım. Bakın buraya aslında ben girsem şey olur. E, gözükmem. Güzel. E, bakayım kim geldi. Abi hiç mi avcı yok?
Güzel. Hiç saklanmadığım bir bölüm oldu bu da. İkinci hiç saklanmadığım bir bölüm. Neyse. Bakayım. Hiç mi kimse yok ya? Buradan spam mı oluyorsunuz? Yok. Da giremiyorum ben buraya. Neden? Heh. Dur bakayım bir dakika. bir dakika otuz üç saniyeniz kaldı beyler. Hiç kimse avlamayacak mı beni? Geronimo. Abi hiç kimse kovalamıyor. Kim? Ha, şurada birini gördüm galiba. Selam. Şu oraya bu oyunu, ha bak dedim. Oha be oha. İçeride avcı var, avcı. Avcıya vuramıyoruz ki şu an. Heh, ben vuracağım. Selam avcı. Bittin. Bitiririm seni. Öldürdüm. Oha, ölmüyor adam. Niye ölmüyor lan bu? Kanka niye ölmüyor bu? Kime kanka dediysem ben de ağzıma alışmış yemin ederim. Oğlum ölümsüz çıktı bu avcı. Ben Yusuf oldum, kaçıyorum. Beyler siz girin bir bakın içeri ama. Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum, yardım edin. Ulan. Bakayım. Uuu. Yok abi yok. Adam hiç tın. Kesemiyorum adamı. Neyse. Bu videodan sonra arkadaşlar ee, şey videosu atabilirim eğer yeterli bir beğeni gelirse veya isterseniz. T N T Run. O da güzel bir video olur. Hadi lan hadi. Ve arkadaşlar bu bölümü de hani e, kazandık. Bakayım kimler ne olmuş. Ha, adam öldürme başına galiba alıyoruz bu puanı. Şu yine birinci olmuş. Helal kardeş sana. Neyse arkadaşlar. E, bir dahakine de inşallah biz birinci oluruz. Zaten iki bölümü de kazandık. T, e, Hide and Seek'te. İki bölümde kazandık. O yüzden çok mutluyum. Neyse, e, bir dahaki çektiğim saklambaç videosunda biz birinci olacağız. Buna inanıyorum arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Ne diyeyim? Hani hiç saklanmadan bir bölüm yaptık. Güzel bir video çıkarttık. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.